Milletçe fakirleştik. Satın alma gücümüz ciddi biçimde düştü. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu süreçte gerçekten fakirleştik. Çalıştığımız her işin, yürüttüğümüz her projenin maliyeti 4 kat, 5 kat bu dönemlerde artıyor oldu. İhaleler iptal edildi. Artan krizden dolayı hükümetin çıkardığı bir yönergeyle, genelgeyle %15'in altında işi olan müteahhitler tek tek işleri iptal ediyorlardı. Ama şunu söyleyeyim, her yürüttüğümüz projenin maliyeti artarken israfı bitirdiğimiz için bu çok önemli bir şey. Allah'ım yani hep söyleriz, herkes sofrasında söylemez mi? Bereketli olsun der. Evimiz bereketli olsun der. Yuvamız bereketli olsun der. Bir iş yerine girdiğimizde bereketini gör deriz alışveriş yaparken. Şunu söyleyeyim. İstanbullu hemşerilerimin sayesinde bizi seçtikten sonra öyle hijyenik bir bütçe yönettik ki ellerin değmediği, bir avuç insana değil milletin hizmetine akıtılan bir bütçe yönettiğimiz için, israfa son verdiğimiz için biz bu zor dönemde bile onların ürettiği işlerin 2 katını, onların harcadıkları bütçenin yarısına bitirmeyi başardık. Onlar taksi sorunumuzu çözmemizi engellerken, bakın taksi sorununu çözmeyi engellerken, onlar 300 metrobüs satın almamız ve Beylikdüzü Sefaköy metrosunu başlatabilmemiz için 2 yıldır tek bir imzayı bile atmazken biz büyük işleri başarmaya devam ettik. Onlar Allah'ın her günü devasa medya güçleriyle tek bir ağızdan İstanbul için ne yaptınız, neyi başardınız diye algı operasyonları yaparken biz İstanbul'da her gün yeni temeller, her gün projeler tamamladık. Çok şükür, Allah'ıma bin şükür, içim rahat. Çok çalıştık ve başardık. Sevgili konuklar, değerli İstanbullular, 5 yılda İstanbul'da başlattığımız büyük atılım hamlelerimizi burada elbette tek tek sayacak değilim. Buna vaktimiz de yok. 5 yılda yaptıklarımızı 5 ana başlıkta sizinle hızlıca paylaşmak istiyorum. İnanın tüm zamanların en büyük ulaşım atılımını başlattık.
Bizimle birlikte İstanbul raylı sistemlerde dünya rekoru kırdık. Aynı anda 10 hat metro inşasıyla tarihin en büyük atılımını yaptık. Mart ayında açacağımız iki yeni metro hattımızla göreve geldiğimizden bugüne raylı sistemlerde tam 65.1 kilometre yeni hat ve 62 istasyonu tamamlamış olacağız. Bu da yıllık ortalama 13 kilometreye tekabül ediyor. Gururla ifade ediyorum ki bizden önceki 25 yılın ortalamasının 4 katından daha fazla metro hattını her yıl İstanbul'a kazandırdık. Onun için 25 yıllarıyla bizim 4,5 yılı kıyaslıyorlar. Onun için kıskanıyorlar. Çok kıskanıyorlar. Bu atılım sayesinde bugün İstanbul'un toplu ulaşımında raylı sistemlerin payı %35'ten %42'ye çıktı. 2025 yılı sonuna kadar, fazla değil 1,5 sene sonra 45.7 kilometre daha yeni hattı İstanbulluların metrosunu İstanbullulara kazandırmış olacağız. 45.7 kilometre daha. Rekorlar kırmaya devam edeceğiz. Karayolu ulaşımına yaklaşık 9 milyar liralık yatırım yaptık. Trafiği rahatlatması için 155 kavşak tamamladık. Diyecekler ki bunları biz de yapıyorduk. Yahu burada Silivrili dostlarım da vardır. Silivrili dostlarım da bilirler. Buradan giderken Tekirdağ'a doğru gidersiniz, Selimpaşa'da yol biter. Böyle bir anda D100 karayolu biter. Bir daha D100 karayolunu bulana kadar önce Ortaköy'e dönersiniz. Sonra bir bakmışsınız Ortaköy'e gitmişsiniz. Geri dönersiniz. O D100'ü bulana kadar uğraşırsınız. İşte biz onların 20-25 yıldır yapmadığı o kavşak dahil onun gibi 155 kavşak bitirdik. 232 caddeyi sil baştan yeniledik. İstanbul'un ikinci başlığımız kangrenleşmiş altyapı sorunlarını çözdük. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi Genel Başkanım, İstanbul'un altyapısına 43 milyar lira yatırımla 3100 kilometre içme suyu, 2290 kilometre atık su hattı tamamladık. Bu sayede ilave yapayım. İşte Kurban Bayramlarında Boğaz kana büründü haberleri yapılamaz oldu. Terkos'tan aldığımız ham suyu iki telli arıtma tesisimize taşıyan 33.6 kilometre uzunluğunda Terkos iki telli isale hattını tamamladık. Bu Terkos'a yaptığımız, Terkos'tan iki telli yaptığımız isale hattı bir metro hattı genişliğinde bir tüneldir. Aralarında ileri biyolojik arıtma tesisi, biyolojik atık sütü arıtma tesisi, içme suyu arıtma tesisleri olan 6 büyük altyapı tesisini hizmete açtık. Üçüncü başlık olarak İstanbul'un daha adil bir şehir olmasını sağladık. İlk kez bizim başlattığımız hak süt uygulamasıyla 257 bin çocuğa 24 milyon litre süt dağıttık. Hani sordu ya, göremiyoruz süt dağıtacaksın, nerede sütler diye sordu ya, biz o sütü hiç kimse görmeden ailelerin evlerine getirip bıraktık. Anneleriyle çocuklarıyla muhatap olduk. 388 bin dar gelirli aileye nakit desteği verdik. İlk kez bizim başlattığımız 0-4 yaş arası çocuğu olan 614 bin anneye ücretsiz ulaşım hakkı verdik çocuklarıyla birlikte. Bunu da ne dedi? Kimin parasını kime veriyorsun dedi. Ben de cevap verdim. Milletin parasını millete veriyoruz. Biz Sayın Genel Başkanım 6 Mayıs'ta çıkarttığımız o ceketi hiç giymedik. Türkiye'de iktidar olana kadar hiç giymeyeceğiz.